Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bu bizim ilk kanalımız ve arkadaşlar dediğimiz gibi ilk videomuz olduğu için çok heyecanlıyız.
İlk videomuz.
Kendimizi küçük bir tanıtımla tanıtmak istiyoruz arkadaşlar. Ben Hayrun İsa Çılkaya, 6. sınıfa gidiyorum. Okullar kapalı olduğu için bu kanalı kurduk arkadaşlar. Sizi eğlendirmek ve kendimiz de eğlenmek amacıyla aslında kurduk bunu.
Benim adım İrem, soyadım Dolaş. 5. sınıf öğrencisiyim. Harun İsa'nın da dediği gibi bu kanalı sizi eğlendirmek ve kendimizi de eğlenmek için kurduk. Karantina günlerinde. Bu kanalın içeriği, yani bu kanaldaki videoların içeriği moda, giyim, sonra karikatür, deney, çizim, aklınıza gelebilecek her şeyi bu kanalda göreceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de şunu demek istiyorum. Bütün videolarımızda arkadaşlar fener üzerinde deneylerimiz olacak. Şimdi arkadaşlar kendimizi tanıttıysak küçük bir deneyimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi 2 dakikalık bekleyin. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Arkadaşlar bu bizim deneyimiz. Küçük malzemelerimiz de olacak aslında. Evlerde bulunan malzemelerle. Malzemelerimizi arkadaşımız saysın bize.
Küçük bir kase, yani tabak artık ne bulduysanız. Bulaşık deterjanı, sonra karabiberimiz var ve bir bardak da suyumuz var.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey demek istiyorum. Tabağımız, herkes istediği boyutta tabak kullanabilirler. Tabi bulaşık deterjanı yerine sabunla kullanabilirsiniz.
Deterjanı
Küçük bir karabiber kullanacağız. Arkadaşlar isterseniz videomuza başlayalım, deneyimize başlayalım. Tabağımız arkadaşlar, suyumuzu döküyoruz. Tabi tabağımızın boyutunda olacak. Herkes kendi tabağının boyutuna göre su döksün. Ben bir bardak yeterli oluyor.
döktüm.
Şimdi arkadaşlar
Karabiberimizi döküyoruz.
karabiberimiz var tabi. Şöyle gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar tabağımızı kaplayacak şekilde karabiberimizi yaygın bir şekilde döküyoruz. Döktük arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Zaten suyu ve tabağı da kaplamış durumda. Şimdi arkadaşlar arkadaşımız tabi arkadaşlar bulaşık deterjanımızı dökmeden bir parmağımıza dokunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yer açılmıyor. Ama arkadaşlar devam edelim. Parmağımıza deterjanımızı döküyoruz.
Döküyoruz.
Küçük bir deterjan tabii ki de arkadaşlar.
Döktük.
Şimdi arkadaşlar çok dikkatli izleyin. Arkadaşlar şimdi parmağımda görmüş olduğunuz gibi bulaşık deterjanım var. Bulaşık deterjanımı dokunduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açıldı, yüzeyi açıldı ve altı gözüküyor. Önceden zaten arkadaşlar parmağımıza deterjanımızı dökmeden Dokundurmuştum. Ve hiçbir şey olmamıştı ama deterjanımız dökülünce görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüzey açıldı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dediğimiz gibi küçük küçük deneyler yapacağız arkadaşlar. Bu deneylerimiz de fen üzerine olacak demiştik. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Bugünün sonuna geldik. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle de yorum bırakmayı çok yani unutmayın. Çünkü yorumlarınız bizim için çok önemli.
Ne eksiğimiz ne fazlamız varsa arkadaşlar yorumunuzu yazmanızı istiyoruz.
Aynen.
Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.